Dostlar hepinize merhabalar. Bu videomda Raca Coin'den bahsedeceğiz. Dostlar bilmeyenler için Raca özellikle N F T'ler, oyun ve Metaverse gibi alanlarda kullanılan bir kripto para birimidir. Elon Musk'ın annesi Maye Musk için oluşturulan bir P F P yani profil resmi tarzı N F T'ler koleksiyonu Raca N F T pazar yeri ve B N B Ethereum zincirinde Metamon adası içinde bir N F T pazar yeri gibi ürünler sunmuş. Dostlar benim kendi fikirlerime gelecek olursak bildiğiniz gibi şu anda toplam arzı beş yüz milyar civarında, dolaşımda olan arzı ise üç yüz elli milyar dolar civarında dostlar. Coin Market Cap'e baktığımda markette dört yüz altıncı sırada. Bu bir N F T ve Metaverse coin'i olduğu için, hatta Web üçte de projeleri olduğu için bunun geleceği açık gibi görünüyor bu coin'in. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Ancak gördüğümüz gibi CoinMarketCap'te tümü, yani tüm grafiğe baktığımızda hani buradaki A T H'ye gelir mi? O biraz meçhul. Gördüğünüz gibi iki sıfır on bir dolara kadar yükselmiş. Ancak daha sonrasında ayı piyasasında bayağı bir düşüşler yaşamış. Şu an şuradayız, yani dört sıfır kırk dolar. Kripto piyasası bildiğiniz gibi her şeye gebedir. Hani eğer hype N F T ve Metaverse alanında çok yükselirse neden tekrar A T H'ye gelmesin? Gelebilir, hatta geçebilir de. Ancak şu an bunları beklemek bence henüz erken. Çünkü ilk başta Bitcoin boğasını yapması gerekiyor. Mega boğasını yapması gerekiyor. Daha sonra altcoin'ler, e, hype geldikçe yükseleceğini ben düşünüyorum.
Dostlarım bu arada M E X Global borsasının başlatmış olduğu yirmi dolarlık airdrop devam ediyor. Aşağıya bıraktığım linkten kayıt olup K Y C'nizi yaparsanız yirmi dolar kazanırsınız. Yapan arkadaşlar kazanıyor dostlar. Gördüğünüz gibi yirmi dolar hesaplarına geçiyor. Şu an piyasadaki en az komisyonu alan borsa spot işlemlerde, alış satışlarda sıfır komisyon, hiçbir komisyon ödemiyorsunuz, cebinize kalıyor. Dostlar benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.